İki tane kumandalı arabam oluyor var.
Geçmesi lazım.
Git. Niye?
Saat 8'e yaklaşıyor.
Oldu.
Of. Bak valla kazanamıyorum ben bir şey.
Ya çık. Öpüyor abi.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanması konusunda Türkiye'nin girişimleriyle bazı çalışmalar da söz konusu ki bu konuya dair Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları da söz konusu.
Valla ben burada hiç hep innocent oluyorum. Neden böyle? Bilmiyorum. Ben de innocent oluyorum ama şansım fazla olduğu için böyle olabilirim.
Peki o çalışmalarda hangi aşamaya gelindi? Bu konuda da değerlendirmeler yapılmasını bekliyoruz kabine toplantısında. Ayrıca yine Gazze başlığına baktığımızda son günlerde İsrail'in Türkiye'nin de aralarında olduğu bazı ülkelerdeki Hamas üyelerine yönelik suikast düzenleyeceğine dair haberler çıkmış ve bu haberler üzerine de Türkiye, İsrailli istihbarat birimlerini sert bir şekilde uyarmıştı.
Oh. Evet, ben de innocent'im. Ben gelir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de innocent'im.
Bu konuya dair de özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın kabine toplantısında bilgilendirme yapmasını bekliyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de innocent'im. Ben burada değilim. Neredeyim? Burada neden bir şey?
Gazze başlığı önemli bir başlık olacak ancak Türkiye gündemine dönersek ekonomideki gelişmeler kabine toplantısında kapsamlı olarak ele alınacak.
Dur. Sakın. Yoksa pat bunu bıçaklarım.
Türkiye ekonomisinin genel görünümüne ilişkin ekonomi kurmayları kabine toplantısında bir sunum gerçekleştirecek ki enflasyonla mücadelede ilave yeni tedbirler alınacak mı?
Hayır. Ben kendim üstüme o yüzden bıçaklayacağım.
Bu sorunun yanıtı aranacak kabine toplantısında. Birkaç dakika içerisinde toplantının başlamasını bekliyoruz.
Bak o.
Toplantı sonrasında ise gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'da ve yapacağı açıklamada olacak.
Sıra sende. Minik Boxman.
Şimdi Ahmet kritik başlıklarla kabine toplantısının yer alacağını söyledi. Tabii bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yarınki ziyareti öncesinde olacağı için diplomasi de yine ön planda.
İçinden geçeceğim. Ben içinden geçeceğim.
Soru da şu: Ankara-Atina ilişkilerinde yeni bir dönem başlar mı? Bunun üzerine devam edelim. Bu sorunun yanıtı için gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan ziyaretine çevrildi. Erdoğan 7 Aralık'ta Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le bir araya gelecek. İki ülke ilişkilerinde dönem dönem kırılmalara yol açan konu başlıklarının masada olması bekleniyor.
Sıra sende minik bak. Dur, dur.
Oturup konuştuğumuzda özellikle komşularımızla aşılamayacak hiçbir sorunumuz olmadığı inancındayım.
Sakın. Sakın gelme. Patlatırım seni. Sakın gel.
7 Aralık'ta yapmayı planladığımız Yunanistan ziyaretine de yaklaşımımız bu yönde.
Sakın. Yoksa sıkarım.
Yunanistan'ın Ege'de tansiyonu yükselten eylemleri, Atina yönetiminin Batı Trakya'daki Türklere yönelik haksız tutuklamaları, düzensiz göç ve dahası.
Yorum zaten. Yoksa sıkarım.
Karşılıklı güven esasına dayalı olarak işbirliğimizi geliştirebileceğimiz pek çok başlık vardır.
Bu candan sıkarım. Sakın. Ah! Ne diyorsun?
Ziyaretimizde bunlara odaklanma niyetindeyiz.
Arkadaşlar ses çıktığı için özür dilerim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan günübirlik ziyaret kapsamında yarın Yunanistan'a gidecek. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le bir araya gelecek. İki ülke arasındaki ihtilaflı konular mercek altına alınacak.
Sen istemiyorum.
Erdoğan Mitsotakis görüşmesinde iki ülke arasındaki ihtilaflı tüm konular masada olacak. Ege'de ve Doğu Akdeniz'de yaşananlar, Kıbrıs meselesi, Batı Trakya'daki son durum, terörle mücadele ve düzensiz göç konularına mercek tutulacak. İsrail'in Gazze'deki katliamı ve
Bitirdik, durum başlıyor.